Ünlem falan gelmiyordu mesela.
Aa.
Şu anda girdiğimde yani komaya giriyorum.
Peki yakışıklı mıyım?
Anlamadım.
Yakışıklı mıyım?
Yakışıklı mısın? Ya herkes için tartışılır bu konu.
E senin için?
Benim için mi? Nasıl diyeyim? Benim için saçların çok kaba.
Allah belanı vermesin. <laughs> Yayın donuyor mu bir tanem?
Anlamadım.
Ay moralimi bozdum bir tanem.
Moralimi bozmanın hani bak benim bazı arkadaşım için tipidir mesela. Benim için değil mesela. Saçım biraz kaba o yüzden.
Yakışıklı erkekler de hep pinto oluyor. Siz kendini güzel sanıyorsunuz ama o yakışıklı erkekler sizin yüzünüze bakmıyor. Haberiniz var mı? Sizi kullanmaya çalışıyor.
Evet, onlar da güvenilir değil işte tek sorun o.
Yakışıklı olmayabiliriz ama bizim gönlümüz güzel. Değil mi bebeklerim? Gönlümüz güzel bizim.
Ama yakışıklı erkekler de güvenilir olmuyor işte tek sorun.
İyi, aynen öyle vallahi. Sizi kullanıp kullanıp atarlar. Canıma değsin.
E sen şansını nasıl kullanıyorsun?
Efendim?
Senin kız tipin ne?
Gel gel sonra verecek gel. Hiç fark etmez benim için. Açık kapalı. Hiç fark etmez.
Sen diyorsun ki kız olsun yeter.
Oo, o kadar değil yani. İnsan olsun yeter. Hani beni üzmesin.
<laughs> Tamam.
Kız beni üzmesin yeter.
Sen LGBT misin?
Değilim bir tanem, değilim.
<laughs> İnsan olsun yeter diyorsun.
Ya şöyle bak, hani ben dediğim gibi insan ayrımı yapmam. Ben insanın kalbinin güzelliğine bakan bir insanım ki ben böyle ay güzel değil, ay yakışmıyor ki. Ben mesela daha önce ailemi karşıma bile aldım. Ailem dedi ki bana bu kızı hiç beğenmedim, hiç gözüm tutmadı. Şöyle bir kız, şöyle bir kız. Ben de dedim ki benim sevgili olacağım kıza siz karar veremezsiniz. Bu birincisi. İkincisi ben kızın güzelliğine değil, kalbinin güzelliğine bakarım abi dedim.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hani ailenin onay vermediği biriyle ileride bir şey düşünürsen zaten iyi bir yola gitmezsin.
Ya orası bak ben zaten demedim aileme evleneceğim. Hani ailem dedi ki bana sen bu...
Yok hayır normal bir konuda konuşsam bile.
Ya bana dediler ki hem çirkin hem güzel değil dediler bana. Hem uyuşmazsınız dediler.
Herkes
Hem ya çok şey bir kız. Hani bak açık konuşma gerekirse hani dürüst bir kız da değildi. Açık konuşma gerekirse. Ama ben ona rağmen kızı üzmemek için ailemi bile karşıma aldım. Demiştim ki aileme hani siz karar veremezsiniz buna ki ben bir kızın hani güzel dış güzelliğine değil iç güzelliğine bakan kalbinin temizliğine bakarım ben. Bu şekilde söylemiştim.
O yönden bakıyorsan çok doğru mesela.
E yani ki benim yerimde başkası olsa ay bu kız çok çirkin derdi. Ki benim arkadaşlarım da aynı şeyi söyledi. Çok çirkin falan filan bula bula bunu buldun. Buna siz karar veremezsiniz dedim.
Ama doğru yoldasın.
Teşekkür ederim.
Yanılmazsın bu hayatta öyle değil.
Hmm.
Çünkü bizi çok yanılttılar o yüzden diyeyim.
Dikkat et bebeğim.
Hmm.
Yer misin? Aç ağzını.
Ben mi? Ben de annem gibi bekliyorum yemek yapması için. Ha.
Neredesiniz?
Ben mi?
Hmm.
Evdeyim. Nereye çıkabilirim?
Hmm. Çık gel.
Çık gez. Yani şöyle böyle bir ortamda nasıl gezebiliriz? Akşam dışarıda öyle.
Nerelisin?
Anlamadım.
Nerelisin?
Diyarbakır.
Hmm.
Evet. Sen?
Hataylıyım.
Hatay'ın neresi?
Diyarbakır yoluna, yalay Diyarbakır yoluna. Ay bu şarkı benim çocukluğumda vardı.
Ay, çocukluğumda mı? Onun geçmiş, bayağı bir geçmiş var.
Geçmiş mi bir tanem?
Evet. Yani çok eski bir şarkı öyle değil.
Yayın donuyor mu?
Öyle.
Yayın donuyor mu arkadaşlar?
Yayın donuyor mu?
Kız ben daha doymadım.
Taha sen nasıl doymuyorsun ya, ben bunu anlamıyorum.
Ama aşkım ben daha doymadım.
Taha.
Crazy Şahin teşekkür ederim. Hoş geldin.
Daha bir şarkı söylesene.
Ay kola içiyorum kola.
Şarkı söyle.
Onu söyleyeyim.
Senin zaten kolaların bitmiyor. 7 günlerin falan filan.
Hap koydum hap koydum. İçine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum.
Kaynanamın adını sıçan koydum.
Öyle vallahi bir tane.
Kibariye hayranı mısın sen?
Çok severim Kibari'yi. İlle roman olsun, istersen buradan olsun. O da Allah kuludur. Her kim olursa olsun.
Ben bilmiyorum. Komik buluyorum seni bu bir haftadır falan.
Teşekkür ederim.
Yani ben normalde hani TikTok canlı yayınlarına Cellat'ın falan çok girerim. Bu aralar full yayınlarındayım diyeyim öyle.
Ya kız ben de Cellat'ı çok severim biliyor musun?
O da seni çok sever.
<gasps> Celloş öyle mi? Beni seviyor musun? <laughs>
<laughs>
Lan çocuğa mı yürüyorum ben? Ne yapıyorum şimdi?
Daha sen LGBT'li değilsin. Lütfen sakin ol.
Aşkım değilim değilim diyorum ya.
Ya ben sana diyorum, o yüzden sakin olmalısın. Sakin.
Sakin ol bir tanem. Celloş neredesin?
Cellat bu saatte yayın yapmaz ki.
Ay çok severim ben Cellat'ı. Gelsin yayın yapalım beraber. Benim mi?
11-11 buçuk gibi yayın yapıyor.
Ama ilk yayın yaptığım zaman kız çok utandım ha yemin ederim.
Bir şey diyeceğim. O tekerlemeyi tekrar söyleyebilir misin?
Dal sarkar, kalta kalkar, kalta dal dal. Neydi ya?
Sadece ben bir şey söyleyeceğim. Ben de söyleyemiyorum mesela, onu söyle. Bu köşe yaz köşesi.
Bu köşe yaş köşesi.
Bu köşe kış köşesi.
Bu köşe kış köşesi.
<laughs> Karşı köşe su şişesi.
Bu köşe yaş köşesi. Ortadaki su şişesi.
<laughs> Hayır. Bu köşe kış köşesi. Bu köşe yaz köşesi.
Evet. Evet.
Orta köşe işte su şişesi. Hızlı söyle.
Su şişesi, yaş köşesi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ay küfür ediyordum yanlışlıkla. Ay çok özür dilerim.
7/24 küfür ediyorum yine ben. Edebilirsin yani, bir şey olmuyor.
Ama yayında olmasaydım şu an var ya.
Ha, illa yo, evet olan.
Yo ben toplum içinde küfür etmem bir tanem.
Çok saygılı birisin.
O yüzden. Teşekkür ederim, sen de öylesin.
Biz evde ama düz gidiyoruz yani, öyle değil.
Limon yiyorum ya, çok güzel.
Limon mu? Ay canım çekti. Bayramda nereye gideceksin tatilde?
Ay bilemedim ki.
Taha, nereye gideceksin tatilde?
He? Ne bileyim ki. Ay.
Sen böyle Bodrum'a falan git, denize girersin kendine.
Yok, para yok bebeğim, para altından gideyim.
<laughs> Böyle bir tane yan spor araba gelsin.
Vallahi benim bir tane fenomenle konuştum. TikTok fenomeni. İsim vermeyeceğim. Dedi ki bana gelsene bizimle tatile.
Değdi, prim için daha kuvvetli olur.
Bak ne dedim. Kız dedim ben senin kadar zengin miyim geleyim?
Sen de o Nazlı Gül var ya, anamdan para falan istiyordular. Sen de birilerinde hani öyle gitseydin onların yanında.
Nasıl yani?
Ya sen TikTok fenomeni var tamam mı? İşte bağırıyorlar, işte fakirler, size bir mayadan falan var da.
<laughs> Evet.
O gün biliyor, tanıyor musun? Biliyor musun onu?
Evet. Üçü de benim arkadaşım.
Yemin etsem.
Vallahi ay bak Kinder John aldım. Ben çocuk muyum? Aa ben çocuktum galiba.
Taha sen onlarla arkadaş mısın?
Yalan yani, neden yalan söyleyeyim ki?
Ay Taha senden biraz soğumaya mı başlıyorum? Ne? Hayır soğumayacağım.
Ya ya bak ismi neydi bu arada?
Benim mi?
Evet.
Nur.
Ki bak sen sosyal medya kullansaydın sosyal medyada nasıl bir yer olduğunu gayet iyi bilirdin ki.
Evet.
Bak sen mesela edepli bir kız da olsan, örnek şu an edeplisin, ben edepsiz demiyorum.
Allah'a şükür ederim.
Çok şükür edeplisin ama sen edepsiz yani edepli de olsan, kapalı da olsan, tesettürlü de olsan yine o zihniyetsiz insanlar sana durmadan hakaret edecek. Ana bacı sana, senin giyinişine, senin kişiliğine.
Hayır ben kapalı bir insan değilim. Ben açık.
Ya mesela örnek veriyorum, sen kapalı da olsan, açık da olsan bu fark etmiyor ki şu an yaşadığımız bak ağır konuşmak istemiyorum. İnsanlar bu şekilde yargılıyor insanları. Ki ben bile olsam ben dayanamazdım. Nazlı ve Nilüfer Çağla'nın konusuna gelirsek ben şu yandan hak veriyorum. O onlara küfür eden, hakaret eden insanlara hak etmiş, iyi ki öyle demişler. Ama şöyle, onların yaptığı hata şu. Onlar zaten açıklama yaptı, biz Türk milletini kastetmedik diye. Ama bunu başlarda söylemeleri lazımdı. Haksız mıyım?
Hayır değil. Haklısın.
Yani ama o hata yaptılar. Çünkü herkes üzerine alındı bunu sonra.
Anladım. Şimdi MasterChef'e ne zaman katılacaksın sen?
Kız bilmiyorum, seneye katılmayı düşünüyorum da ama bu erimiş ya şey gibi.
Eğitim gördün mü sen?
Kime?
Eğitim gördün mü?
Yo.
Lise eğitimde hani aşçılık olarak böyle. Catering şirketlerinde de hiç çalışmadım.
Hmm.
Yok. Hani deneyimli misin? Öyle diyeyim.
Hmm.
Ne bileyim hani deneyimin olması lazım oraya da alınmak için ya. Ay, su da.
Çikolata yer misin?
Anlamadım.
Çikolata sever misin?
Severim. Tamam. Bu şey yemek olarak sana bir şey diyeceğim. Bu profiterol yapar mısın? Sen ben servis ben oradan alırım. Anladın mı?
Yumurta yumurta anlamadım ne dediğini.
Profiterol yap.
Yaptım onu.
Yaptın mı? Yani şeyde var.
Hmm.